İsyanları bastırıp rütbeyi de reddedince iyice yürüdü namımız. Her gün yeni yiğit dayanıyor kapıya. Aş, maaş yetmez oldu. Köylerden vergi alalım dedik. İsmet müsaade etmedi. Köylere müfreze dikmiş.
Ee, sen de ya müfrezenin üzerine yürüyüp Ankara'ya savaş açacaksın ya da Yunan'ın bankasını soyacaksın, öyle mi?
Yunan Merkez Bankası yok mu? İngiliz keferesinin yolladığı para oradaymış.
Orada da sadece bir geceliğine orada. Yarın birliklere dağıtılacak.
İşittim. Bu gece parayı alıp çıkmamız lazım. Sen de bize yardım edersin.
Ederim.
Silah alsa mıydık yanımıza bacım?
Allah Allah Efsun, adam mı vuracağız?
Ne adam vurması Efsun, deli deli konuş.
E sen dedin Dağıstanlı'ya silah kuşanıp kadın müfrezesi kurmayacağız mı biz? Yunan'ı tavanları dövene kadar kovalamayacağız mı?
Kovalayacağız. Ama her şeyin bir zamanı var. Bekle az.
Ayşe bacı, ben sana bir şey soracağım.
Ha. Sor.
Biz böyle köy yoluna vurduk da kendimizi. Yiğitlere para vermeyen köylü bu üç hatuna mı verecek parayı?
Ali Kıran baş kesen miyiz biz? Kimsenin parasını almayacağız. Kimseden para istemeyeceğiz.
E ne isteyeceğiz?
Ee, un, buğday, arpa. Artık ne varsa makbulümüzdür. Biliriz siz de kıt kanaat yaşarsınız. Lakin hadis-i şerifi bilirsiniz. Komşusu açken tok yatan bizden değildir.
Hemşireler iyi dersiniz, güzel dersiniz ama önce bir erlere danışmanız icap eder. Yani onlar verin derse veririz.
Tabii, erleriniz nerede?
Köy kahvesinde.
Bacım, er diyorsun da er dediğinin köyde işi ne? Er adam ya cephede Yunan'la harp ediyor olacak ya da çoktan şehitlik mertebesine erişmiş olacak.
Peki biz erlerinizle konuşalım o vakit.
Uzun yoldan geldiniz.
Sağ ol bacım.
Sağ olasın.
Sağ olasın. Gel.
E, pek çok hatun kişi bulunur mu sizin gibi Dağıstanlı'nın çiftliğinde?
Eh, çok değilse de.
Çiftliğin işlerine koşturursunuz.
İşte biz de sırf artık ona koşturmasak demekteyiz.
Efsun.
Ay.
Ne oldu?
Ay anam.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sancı mı?
Ne oldu bacım?
Sancı mı?
Bebek Bebek.
Sancı mı girdi? Dur, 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 dur. Şey yap.
Bacılar bir sakin olun. Yavaş. Tamam.
Ee,
Sakin olun. Tamam, sakin olun.
Ebe de komşu köye varmış ya.
Ben doğurturum. Bir sakin olun.
Vallahi mı?
Evet.
Ay,
Sen şimdi bana bir sıcak su getir, temiz bez getir hemen. Adın ne senin?
Makbule.
Makbule. Bak sakin olacaksın. Biz bu doğumu yapacağız seninle, tamam mı? Ama sakin olman lazım.
Tamam.
Tamam. Yaslan. Tamam.
Ay.
Ne diyor Dağıstanlı?
Tam köşeye sıkıştırdık derken bir çıkış yolu buldu.
İzmir'e Yunan için gelen parayı duymuş.
Çalınmasını istiyor.
İki Efe yanında da adamlar göndereceğim. Onlarla beraber soygun planı yapacaksın dedi bana. Damat Ferit'in suikastine mani oldum. Lakin şimdi bu soygun planına da mani olursam bu defa Ankara için çalıştığımdan şüphelenecektir.
Paralar İzmir'den çiftliğe doğru yola çıkacak. Ama çiftliğe varamadan askerlerimiz yolu kesecek.
Lakin kimsenin kılına dahi dokunulmayacak. Kardeş kanı dökülmeyecek.
En iyi askerlerimi yollayacağım baskın için. Tek kurşun isabet ettirmeyecekler.
Allah senden razı olsun Ayşe bacı. Vallahi Hızır gibi yetiştin ha.
Estağfurullah.
Oy, kurban olurum ben sana.
Allah uzun ömürler versin inşallah.
Ayşe bacım. Yavrumun adını sen koy ne olur.
Mehmet. Mehmet olur mu?
Olur. Pek de güzel olur.
Bebeğimiz de anasını da sen kurtardın.
Koskoca çiftliği düşmandan kurtardı. Bebekle anası ne ki?
Yunan'dan mı kurtardı?
Öyle ya. Yunan'dan kurtardı. Dağıstanlı'nın yokluğunu fırsat bilip çiftliği basan Yunan'a haddini bildirdi Ayşe bacı.
Ben tek başıma yapmadım Efsun. Hemşirelerle birlikte yaptık.
Hemşireler Birliği bizim erlerden daha iyi çıktı vallahi billahi.
Hemşireler Birliği.
Getir getir. Aşımız, erzağımız, ekmeğimiz size helal olsun Ayşe bacı. Her zaman kapınız açık.
Her şey için çok
gelin, alın.
Sağ olsun.
Allah bir kere razı olsun.
Her şey için çok sağ olun.
sağ Allah razı olsun. Sağ ol. Çok sağ ol.
Gel. Gel Teğmen.
Beni emretmişsiniz.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Nedir bu?
Yunan Bolşeviklerin yayınladığı bir tebliğ.
İlk defa görüyorum.
Yunan Milli Bankası'ndan yarın birliklere sevk edilecek olan paranın bizim için ne kadar mühim olduğunun farkındalar. O para bizim için taze kan demek. Anlıyorsun değil mi?
Evet.
Eğer o para birliklere ulaşamazsa veya başkalarının eline geçerse bu bizim için büyük bir felaket olur. Bu sebeple bu gece bankada sen nöbetçi olarak kalacaksın.
Emredersiniz.
Çıkabilirsin.
Ciğeri kediye emanet ettiniz Miralay.
Umuyorum. Gir. Gel Yakup. Hazırlıklar nasıl gidiyor?
Miralay'ım tam istediğiniz gibi.
Tavernayı bu gece açıyoruz.
Miralay'ım lakin henüz hazırlıklar bitmemişti.
Olsun, en münasibi bu. Tavernayı bu gece açalım ki İzmir'deki bütün subaylar gelip eğlensinler.
Pehlivan, erzakları indirmemize yardım ediverin.
Merak etme Ayşe bacı. De haydi davranın. Haydi. Haydi.
Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Tam zamanıydı tavernayı açmanın. Matbaa aşağıda.
E, bu akşam buranın altına matbaa değil, bomba koymak lazımmış. Bunların hepsini havaya uçursun gitsin.
He, oldu. Yüzbaşı Yakup da uçsun havaya. Hilal'in babası da uçsun.
Hepiniz hoş geldiniz. Simirni'ye böylesine güzel bir eğlence mekanı kazandırdıkları için Yakup Bey'e ve oğlum Alexi'ye teşekkür ediyorum. Küçük Asya'daki savaşın sonlarına geliyoruz. Ve Simirni er ya da geç Büyük Yunanistan'ın bir parçası olacak. Ve hayat normale dönecek. Bu sebepledir ki kutlamalara şimdiden başlamak için hiçbir sakınca görmüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.